Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kerem'le Block Dash Endless rekorunu kırmaya çalışacağız. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Biz bir video çekeceğiz demiştik. Yani bugün için bir tepki videosu çekeceğiz demiştik. Ama bugün olmadı. Yani bu videonun şeyi Kerem'lere bağlı. Yani ne zaman olacağı onlara bağlı şu an.
Evet arkadaşlar, ya salı ya bu hafta içinde büyük ihtimal gelebilir. Olmazsa diğer hafta kesin gelecek.
Kanka diğer hafta gelemez çünkü okullar açılıyor ve ben okullar açıldığı zaman arkadaşlar bu arada okullar açıldığı zaman video hiç gelmeyecek. Yani belki 15 tatilde belki gelebilir.
Evet.
Kerem'in kanalına gelebilir, onu bilmiyorum. Ben 8'e geçiyorum çünkü yani LGS hazırlığı, MGS, TGS, CGS, KKS öyle bir şeyler işte, bir sürü şeyler.
Ama sen de benimle konuşamayacaksın değil mi?
Aynen. 15 tatilde falan olmadı buluşuruz veya başka bir şey bilmiyorum. 15 tatilde olabilir.
Aynen, ben onlara tamam dediler.
Kanka senin zaten dersler kolay olacak yani, kolay olmayacak aslında. Ya matematik dışında her şey kolay, ben sana öyle diyeyim. Arkadaşlar ben 7. sınıftan çıktım, 8'e giriyorum zaten. LGS'ye gireceğimi dediğim zaman anlamışsınızdır da. Bu videodaki amacımız bu arada 50'yi geçmek. Benim rekorum 50. Kerem'in de 50'ymiş. Hiç inanmıyorum çünkü çocuk 14'te hayatını kaybediyor ama bilmiyorum.
Ya yürü.
Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Zaten videolarda da öyleydi. Emot basamadım. Neden öyle oldu? Bilmiyorum açıkçası. Kerem ciddi misin? Ben makarasına demiştim, ciddi misin? Evet arkadaşlar, yani bakın tam 14'te öldü.
Evet.
Yani biliyorum. Yani biliyorum. Evet arkadaşlar, çark çeviriyoruz biliyorsunuz. Her seferinde özel çıkıyor yani. O yüzden özel çıkacak. Bu arada bana hiç özel çıkmadı çarklardan. Sadece bir tane özelim var, onu da biliyorsunuz zaten. Bro, aynen Bro Pass bu arada. Stumble Pass'ten almış. Aa bir dakika, adım verdi bedava, çok güzel. Uhu, bedava adımım oldu. Hiç kullanmayacağım çünkü şu anki çok mükemmel. O yüzden başlayalım. Arkadaşlar şimdi tekrar başladık. Ben bunu daha çok seviyorum şahsen. Aa, adımlarımı değiştirmeyi unutmuşum. Benim hesap bazen gidiyordu arkadaşlar, o yüzden. Adımları değiştirmeyi unutuyorum ve Kerem'de invisible adam var. Bana bir türlü çıkmadı ya.
Ben bundan sende var mı?
Yok. Arkadaşlar Kerem de bir türlü duvarın içinden geçemiyor. Nasıl beceremiyor ben de bilmiyorum. Ya şöyle yapıyorsun. Geriden geçiyorsun. Veya şu şekilde. Ama ben geçemedim. Çünkü gösterirken geçilmiyor arkadaşlar sonradan. Kanka bak, zıplama tuşuna iki kere basacaksın. Yakınlaştığın zaman.
Tamam. Ben bayağı zıplıyorum ama.
Hayır, uzaktayken zıplamayacaksın. Dibine gelince iki kez basacaksın.
Ha.
Hayır.
Ölme be, burada da ölme be noob be. Arkadaşlar bu arada Stumble Guys iyi oynuyorsa Kerem yerine onu alayım videoya. Yani varsa aranızda nereden yazacak gerçi? Yorumlardan yazın arkadaşlar. Arkadaşlar Kerem bir isim var ama o ismi vermeyeceğim. Ondan daha kötü oynuyor şu an. Ondan daha kötü oynuyor. Şu an küsebilir çünkü o kişiyi hiç sevmiyor. Seviyor mu sevmiyor mu ben de bilmiyorum yani, garip.
Nefret ediyorum arkadaşlar.
Ondan daha kötü oynuyor.
Ve ATV'de bununla kıyasladığı için şimdi zarar.
Kanka göreceğiz. Yine 7'de öleceğim. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda canlı yayın da açabilirim. Bilmiyorum. Yani her an her şey gerçekleşebilir. Belki bir bakarsınız bu akşam canlı yayın açmış olabilirim. Bilmiyorum. O yüzden abone olup bildirimleri açın. Kerem'in bu arada kanalında açıklamaları bırakacağım. <coughs> Açıklamalar değil, başlığa bırakacağım. Kerem lütfen ölme. Allah aşkına ölme. Ha? Hayret. Geçemedim. Tamam, çok güzel. Buradan geç.
Ben burada yaşamamı sürdürüyorum.
Tamam kanka, sen noobluk yapma. Ölme. Hadi bakalım, bunlar geldi.
Aa. Hadi ben be, geç artık ya.
Oğlum sen geçemiyorsun diye açıyoruz. Sonra ağlıyorsun. Tamam, devam edelim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada duvarın içinden geçmeyi size öğretiyorum. Bakın. Şöyle geriye geliyorsunuz. Geliyorsunuz, geliyorsunuz. İki kere zıplamaya basıyorsunuz ve geçiliyor. Görüyorsunuz zaten. Ama bazen geçilemeyebiliyor. Onun neden bilmiyorum arkadaşlar. Hadi. Kanka bir çekilsen.
Oha. <laughs> Beni ittirdin lan iki.
Tamam, Kerem geçtiği için oha dedi. Eğlenceli. <laughs> Arkadaşlar benim için oyunun bir parçası oldu yani bu duvarın içinden geçme. De oyun kasmasa daha güzel olabilir. Bilmiyorum. Şu an internetten çok uzak bir odadayım çünkü çok ses var arkadaşlar. Kuş falan var zaten, kuşun sesini duyuyorsunuzdur büyük ihtimal. Hadi. Kanka bir çekilsem mi ya? Vallahi çekilsen cidden çok mutlu olabilirim. Ama çekilmiyorsun. 8 değil.
Ben yaşamımı sürdürüyorum burada.
Aferin, sen orada yaşamını sürdürmeye devam et. Hemen uğraşamam. Şey yapacaktım arkadaşlar, üstüne atlama bir şeyler bir şeyler işte. Hadi 11. 11 de bunlardan güzel.
Ben bir dahakine o yerde ben kıracağım.
Tamam. Arkadaşlar geldi. Hadi bakalım. Evet, git kır bakalım. Hı. Heh, geçti şimdi. Tamam arkadaşlar, ben ara aldım. Kerem de bunu aldı. 9 saattir girmeye ikna ediyorum. Ağladı çünkü. Biraz.
Yapmayın abim. Arıma ne abim? Arı. Gelin buraya.
Lan telif yiyeceğiz.
Geçemedi gördüm. Ya keşke yumruk alsam var ya sana bir koyacağım.
Kanka yeni güncellemede yumruk geliyor turnuvaya. Ben onu alacağım. Sonra sana bir tane vuracağım, öleceksin.
Kanka benim diğer hesaba gel. Arkadaşlar benim diğer hesabı biliyorsunuzdur.
Senin bir tane süper punch atarım, ölürsün orada.
Arkadaşlar bakın çanta var. Ben hani Mr. Beast çantası var. Atanın buzundan daha güzel olan. Sonra yumruk var. Kayma, su kayma var.
Kerem bak şöyle yapacağım bak, muz yumruk diye düşün, bekle. Dur bir. Bak. Böyle. Anladın mı? Bir tane daha alacağım, sonra öleceksin sonra. Tabi tutturmam lazım. Şu an tutturmak istemediğim için tutturmadım. Şöyle bir tane vuracağım, öleceksin.
Öyle göreyim ben.
<laughs> Ben asla ölmem. Beni öldüremezsin. Bak daha orayı kıramıyor ya. Tamam. Arkadaşlar Kerem'e kışkırtma videosu da istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Hayır. Hayır.
Hadi hadi.
Hahaha. Ben asla ölmem kardeş. Heh, orada öl bakalım sen.
Benden kanka.
<laughs> Aa, kurtuldu, hayret. Hayır.
Öl bakayım. Koçum. Hadi bakayım.
Hayır, ben kazandım. Hile yaptın.
Ay. Ya.
Arkadaşlar bu arada cidden Kerem'e bir kışkırtma videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kerem'in gerçek yüzünü de öğrenmiş olursunuz. Bakın Kerem'in gerçek yüzü. Evet. Bu arada Kerem yüzünü gösterir mi bilmiyorum ama göstereceğim diye bana tutturmuştu bir aralar.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ben artık yüzümü göstersem mi diye düşünürken aklıma bir şey geldi. Ben bizim burada bir tane maske satan abi var. Ona gideceğim. Oradan bir tane maske alacağım. Öyle video çekeceğim.
Kanka bende 2 tane var, almana gerek yok.
Yok kanka alacağım. Çok güzel bir tane buldum.
Bana da alsana.
Arkadaşlar maske yoruma yazın.
Arkadaşlar şimdi Brawl Stars Shelly maskesi alacak Kerem kesin.
<laughs>
Veya düşündüğüm bir YouTuber'ın maskesini de alabilir. <laughs>
Kimin kanka?
En sevdiğin YouTuber'ın kanka.
Kim kanka?
Aha, çocuk en sevdiği YouTuber'ı bilmiyor. Boş ver. Video sonunda söylerim. Onun maskesini mi alsak arkadaşlar? Onun maskesi yok ama yaptırtabiliriz yani. Bilmiyorum. Öyle bir şeyler işte.
Kanka, ha, tamam, onun çıktısını alıp yanlarına ip bağlayarak yapabiliriz.
Aynen, çok epik olur.
<laughs>
Arkadaşlar öyle bir şey yaparsak en sevdiğimiz YouTuber'ı öğrenmiş olursunuz ama o bir şey diyeceğini düşünmüyorum o kişinin yani.
O küçük adam. Adam ya, adam geldi adam.
<laughs> O sırada Kerem benim kardeşimin en sevdiği YouTuber'ın kapak fotoğrafını alıp şey yapmıştır. <laughs> Kerem onun hangisi olduğunu biliyor. Bekle. Hı.
Ya kanka. Ben geçtim.
Tamam arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.